Hasta yönetimini bu bölümden yapabilirsiniz. Hasta kategorileri oluşturarak hastalarınızı bu kategorilere göre kaydedebilir, listeleyebilirsiniz. İşlem yapmak istediğiniz hastanın görüntüle butonuna tıklayarak hasta detay ekranına geçebilirsiniz. Hasta detay ekranında hastanız ile ilgili tüm işlemleri yapabilirsiniz. Hizmet ekranınız, kendi branşınıza göre özelleştirilmiş olacaktır. Hastalarınıza hizmet veya tedavi kaydını, ayarlar bölümünden oluşturduğunuz kendi hizmet listenizden yapabilirsiniz. Bu kayda, ürün ve ödeme de ekleyebilirsiniz. Çoklu hizmet ve plan da ekleyebilirsiniz. Kayıtları her zaman düzenleyip silebilirsiniz. Hizmet kaydı ile beraber eklediğiniz ödemeyi, bekleyen ve alınan olarak listeleyebilir, üzerinde işlem yapabilirsiniz. Hastanıza ait belgeleri bu alanda arşivleyebilirsiniz. Hastanızın geçmiş ve gelecek randevularını açıklamaları ile beraber randevularını görebilirsiniz. Ayarlar bölümünden kendinize göre tasarladığınız hasta formlarını bu bölümden hastanız için kullanabilirsiniz. İsterseniz de uzaktan doldurması için hastanıza gönderebilirsiniz. Hastanızı kaydettikten sonra da kategorilerini yönetebilirsiniz. Bir aileden birden çok hastanız varsa onları eşleştirebilir, toplu olarak hizmet ve ödeme geçmişlerini görebilirsiniz. Hastanıza notlar ekleyebilirsiniz. Eklediğiniz not, gözden kaçmasını istemediğiniz önemli bir not ise, panoya ekle seçeneğiyle üst alanda görünmesini sağlayabilirsiniz. Hastanıza bildirim ekleyebilirsiniz. Seçtiğiniz bildirim tarihinde, sistem bu bildirimi size hatırlatacaktır.